Ferhat, seni dinliyoruz.
Evet Mustafa Usta, Zonguldak İzmir seferini yapan yolcu otobüsü bulunduğumuz alanda, yani Balıkesir Edremit yolunda takla attı. Taklalar sonucunda da en son tarlada durabildi. Yaşanan kaza sonucunda maalesef 15 kişi hayatını kaybetti. 17 kişi de yaralandı. Şu anda yolcu otobüsü olay yerinden vinçler yardımıyla kaldırıldı. Peki kazadan neler yaşandı, neler oldu, onları aktaralım sizlere. Kamera arkadaşımdan rica ediyorum hemen göstermesini. İşte bu virajdan geliyordu yolcu otobüsü. Bu virajdan geldiği sırada fren izlerinde görmek mümkün aslında. Hemen geri çevirdiğimizde kameralarımızı fren izlerini görüyoruz. Balıkesir yolundan geliyordu, frene bastı. Bu virajdaydı. Edremit'e doğru gidecekti ancak virajı alamadı. Hemen sağ tarafta yer alan bariyerlere çarptı. Bariyerler parçalandı. Evet, fren izlerini görmek mümkün. Yaklaşık 40 metrelik bir fren izi var burada. Fren izlerini görebiliyoruz. Frenin ardından işte sağ tarafta bulunan bariyerlere çarptı. Bariyerleri de parçalayarak alt tarafta yer alan tarlalık alana doğru takla atmaya başladı. Tarla ile şu anda bulunduğumuz yol arasında yaklaşık 8-10 metrelik bir bank yüksekliği var. İşte bu 8-10 metreden takla atarak yuvarlandı otobüs ve işte kameraman arkadaşımın şu anda ekranlara getirdiği alanda ancak takla atarak durabildi. Zonguldak İzmir seferini yapıyordu. Bursa'dan devam etti ve Balıkesir'de işte bulunduğumuz bu alanda Balıkesir'den Edremit'e geçecekti. Virajı alamadı. Ve sonrasında işte bu alanda ancak durabildi. Balıkesir Valisi Hasan Şıldak bölgeye geldi. Yaptığı incelemede kazanın nedeni konusunda net bir bilgi olmadığını belirterek bölgedeki biraz önce gösterdiğimiz viraja dikkat çekti. Orayı dönemeyip devrilme söz konusu olabilir dedi. Tabii ki otobüsün net hızı takograf cihazının incelenmesinin ardından belirlenecek. Ancak yapılan incelemelerde valinin de belirttiği gibi, Balıkesir Valisi'nin de dile getirdiği gibi virajı alamadı. Eğer hızlıysa tabii ki bu takograf cihazıyla belli olacak. O hızla işte alana, hemen kameralara yansıyan alanda takla atarak ancak durabildi. Kaza sonucunda 15 kişi hayatını kaybetti demiştik. İşte bu 15 kişiden ikisi otobüs içerisinde yer alan birinci ve ikinci şoför. Onlar kazada hayatını kaybetti. Kazanın olduğu andan itibaren bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. 112 acil servis ekipleri, emniyet ekipleri bölgeye sevk edildi ve bölgede ilk andan itibaren, yani 4.40'da meydana geldi kaza. O andan itibaren bölgede çalışmalar yapıldı. Araç içerisinde yer alan yolcular, yaralı yolcular Balıkesir'deki 5 hastaneye kaldırıldı ve tedavi işlemleri devam ediyor. 15 kişi yaşanan kazada hayatını kaybetti. 17 kişi ise hastanede tedavi alınmak üzere Balıkesir'deki 5 hastaneye sevk edildi. 3 kişinin de taburcu olduğunu belirtelim. 17 kişi içerisinden 3 kişi taburcu oldu. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor. Otobüsün hızlı olup olmadığı takograf cihazının incelenmesinin ardından belli olacak. Ancak Balıkesir Valisi'nin de belirttiği gibi virajı alamayıp işte o alanda taklalar atarak durabildi. Kesin nedeni ancak yapılan araştırma sonucunda ortaya çıkacak diyelim. Kaza mahallinden, Balıkesir'den söz tekrar size bırakalım.